Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi bar düşüyor sorununu nasıl düzeltebileceğinizi bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Demirdöküm kombinin basıncı eğer ayda bir düşüyor ise kombinizi su basarak çözüm sağlayabilirsiniz. Şayet kullanmış olduğunuz kombinin basıncı sürekli düşüş oluyor ise bu durumda kombide arıza vardır ve kullanıcı olarak müdahale etseniz dahi kombinizde düzelme olmaz. Bunun için servis çağırmanız gerekiyor. Yani düşüyorsa normal e, su basma ile bunu halledebiliyorsunuz. Fakat sürekli e, ne diyelim düşme meydana geliyorsa kademeli olarak her gün mesela mutlaka servis desteği almanız gerekiyor. Ya demirdöküm kombinin içerisindeki bir parçada arıza vardır ya da herhangi bir yerde kaçak olma ihtimali mevcuttur tesisatta, bunu söyleyelim sizlere. Yani ekranda size bahsettiğimiz adımları uygulayarak bar düşme sorunundan demirdöküm kombide rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.